Dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması!
Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. İsmim Bülent Kılıççıoğlu, Petrol İş Adana Şube Başkanıyım. Müsaadenizle basın açıklamamıza geçmek istiyorum. Sevgili basın emekçileri, Türk İş Konfederasyonumuzun kıymetli başkan ve yöneticileri, bizleri bu haklı mücadelemizde yalnız bırakmadığınız için hepinize Petrol İş Sendikası adına teşekkür ederiz. Basın açıklamasını çağrımızı yanıtsız bırakmayan emek dostları, bugün burada SASA işvereninin sendika düşmanlığını ilan etmek ve çalıştığı iş yerinde sendikal örgütlülüğünü ve sendikal haklarını korumak isteyen, bu amaçla mücadele eden işçilere destek olmak için bir araya geldik. Önünde bulunduğumuz SASA iş yerinde 1970'lerden günümüze kadar Petrol İş Sendikası örgütlüdür. Çalışma barışının, özlük haklarının, iş yerindeki demokrasinin teminatı olan sendikamız gerek toplu iş sözleşmesi müzakerelerinde gerekse iş yerinde meydana gelen sıkıntıların çözümünde diyaloğu ilke edinmiştir. Bugün burada yapılmak istenen sendikasızlaştırma hamleleri gösteriyor ki işverene demokrasi bol gelmektedir.
Sendika hakkımız, söke söke alırız.
Sendika hakkımız, söke söke alırız. Sendika hakkımız, söke söke alırız.
Bu iş yerinden uzaklaştırılmak istenen yalnızca Petrol İş Sendikası değildir. Çocuklarımızın iyi koşullarda yaşama teminatı, çalışma barışı, insan onuruna yaraşır ücret, iş yeri demokrasisi ve işçilerin temsili de yok edilmek istenmektedir. Şu unutulmamalıdır ki, işçilerin iradesine vurulan bu darbeye aracılık eden, kendi sınıfının çıkarlarını cüzdanıyla takas edenlerden de hesap soracağız. Sizin işçi düşmanı işbirlikçiliğinizin bizim dayanışmamızın önüne diz çökecek, sendika SASA'dan çıkmaya gücünüz yetmeyecek. Sendikasının SASA'da kalmasını isteyen, bu uğurda mücadele eden değerli üyelerimiz, sendikadan çeşitli kaygılarla istifa etmiş kardeşlerimize sendikamızı anlatmak gibi bir görevimiz var artık. Bu mücadeleyi büyütmek için el birliğiyle çalışmak zorundayız. Haklı davaların yorgunluğu olmaz. Bizim mücadelemiz sadece ücretlerimizi yükseltme mücadelesi değil. Bizler iş güvencemizi işverenin iki dudağı arasından işçinin iradesine yeniden devredeceğiz.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Mücadelemiz üye kaydetme mücadelesi değil, onurumuzu kurtarma mücadelesidir. Bizden önceki abilerimizin, ablalarımızın mücadeleyle bugünlere taşıdığı sendikamızı yine mücadeleyle burada tutacağız. Sendikamızdan istifa etmiş kardeşlerimiz.
Aldığınız her sosyal yardım, her ikramiye sizleri önceki işçi kardeşlerimizin mücadelesinin mirası. Gelin bu mirası mücadeleyle büyütelim. Sendika sizin güvenceniz. Bunu sendikadan istifa ettikten sonra işten atılan kardeşlerimizle öğrenmedik mi? Gelin öğrettiklerimizle yeniden yola çıkalım, yeniden kazanalım, gelin birlik olalım. Başta Inditex ve Danone olmak üzere Sasa'nın müşterilerine de söyleyeceklerimiz var. Bu iş yerinde ayrımcılık yapılmaktadır. Sendikalı ve sendikasız işçi aynı işi yapmasına rağmen sendikasız işçilere daha yüksek ücret ödenmektedir. Bu uygulama Inditex ve Danone Grup olarak imzalamış olduğunuz küresel çerçeve sözleşmesinin açık ihlali demektir. Sizi buradan bir kez daha üzerinize düşen sorumluluğu yerine getirmeye çağırıyoruz.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
İşvereni, işçinin yasal ve anayasal hakkı olan sendikalı çalışmaya saygı göstermeye, sendikasızlaştırma girişimlerini durdurmaya ve sendikayla bu çerçevede diyalog kurmaya bir kez daha davet ediyoruz. 1970'lerden bugüne dek SASA işçilerinin yasal temsilcisi Petrol-İş Sendikası'dır. Temsiliyetimizi ayak oyunlarıyla kaybetmeyeceğiz. Bu iş yerinden gitmeyeceğimizi işverene bir kez daha duyurmak istiyoruz. Sendika onurumuzdur. Sendika güvencemizdir. Kendi gücümüzdür. Güçleneceğiz. Güvencemizden, onurumuzdan vazgeçmeyeceğiz.
İnadına sendika, inadına Petrol-İş.
İnadına sendika, inadına Petrol-İş. İnadına sendika, inadına Petrol-İş.
Değerli arkadaşlar, son olarak her ne sebeple olursa olsun iş yerinden, sendikadan istifa ettirilmiş değerli arkadaşlarımıza sesleniyoruz. Evet, dallarımızı budaklarımıza saldırdılar, içimizden olanlar. Fakat köklerimizin içeride olduğunu lütfen unutmayalım. Bugünden tezi yok, hemen üye olmaya başlayalım. Hepinize çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.